Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, tekrar diyorum şu an. Ben Eren, bugün sizlerle Minecraft Texture Pack'li Survival oynayacağız. Aa, dilim dönmedi. Başlayalım tek a a a a. Heh, tamam, başlayalım. Texture Pack'li Survival oynayacağız. Daha dünyayı yeni açtım. Zaten ben dikem o da ne boksa onda çekiyor işte. Ben de çok fazla Allah, ben de çok fazla oyalanmayayım diye böyle açtım. Sesim kısık gelebilir çünkü geberiyorum. Çünkü geberiyorum. Evet, hemen başlayalım. Ne yapıyoruz? Şimdi ağaç toplamaya gidiyoruz. Allah Ekber. Allah Ekber. Hadi, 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 hadi. Hemen hadi, hadi, hadi. Keşke bonus sandığı açsaymışım Eren, sen bir geri zekalısın. Hadi, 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 hadi. Buraları isterseniz 5 saniye öne alın. Sıçayım ne? Yanlış yaptım. Sıçarım ağzına. Oradan çekil. Bak çekil. Oğlum bak git. Hı, tamam. Hadi hadi hadi. Senin kızı. Seni de gebertirim oğlum bak. Heh, gel bakayım. Burada şimdi geldi, şimdi döveceğim. Gelsin odaya, döveceğim odaya. Dayak yiyeceksin öküz işte. Ben geberteceğim. Ya geri zekalı. Diyor. Engin'se çıkmayacağım lan. Dur bir bakayım lan ya da. Dur. Yemini. Engin inmiş. Hadi bak. Hadi hadi hadi. Kanala video gelmiyor benim de canım. Bir de Mehmet Kıvanç'a burada. Aptal, sen neden benim kanalımı kötülüyorsun? Ne bilmiyorsun, konuşuyorsun. Al işte diyor. Zekalı. Duyuyorsa şu an kapak. Yorumuma kötü yiyorsa tabii. Ama onda öyle bir şey yok. Salak. Çok biliyorsun sen. Adam vardı, o da gerizekalı. Kanalı kötü. Onun da gerizekalılar size. Sizi banlarım, banlar.
Dersin Mehmet. Bir de o küfür edene gelsin. Bir ismi vardı. Salak. Kendini ne sanıyor? Çünkü buralarda göt göt ananı satıyorum. Bu ne lan? Ama gittim be sucuk. Kürek yapmayı paylaşacağım ben bu dünyayı. Da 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 da. Dur bir şeye bakacağım ben şimdi. Daha 3 dakika mı olmuş? Ana çok az. Daha 3 dakika olmuş. Şu yukarıda yazsın o. Ben de oradan bakarak yapayım. Yürü dağa, hadi istikamet dağı. Bu dağın adını Everest Dağı koyuyorum. Küçük bir ev yapacağım buraya. Uf kasma. Ananı babanı karını kızını kasma. Dışarı mı çıksam la? Aa kömür. Oradaki kömürler alınacak. Bak kasma, seni döverim oğlum. Döverim bilgisayar seni. Seni çok kötü döverim bak. Ananın bak. Bak bana küfür edeceğiniz. Bak bana küfür ettireceğiniz bak burada. Sıçarım ağzına. Belana bir ip yaparım bak senin. Yürü. Yürü. Sıkı sıkı çıkacaksın oraya. Sıkı sıkı çıkacaksın oraya. O da kırmıyor bak bak öküze bak nasıl kırıyor bak öküz, Allah'ın öküzü. La Kürdo. Heh, adamım. Sıkı sıkı kıracaksın bunları sen var ya. Sırf bunun için indim ya. Ananın bak yemin ederim çok pis küfür edeceğim bir daha olursa. Bir daha böyle bir şey olursa çok pis küfür edeceğim. Sansürlemeyeceğim de. Çok pis küfür edeceğim. Girme lan girme. Geri zekalı salak kapıyı tıklatıyor. Girme dedim. Girme girme girme.
Kim geldi?
Neyse bir videoyu durdurayım burada. Bir dakika. Burada bir videoyu durdurayım. Arkadaşlar geri döndüm. İçeri girdiler. Sinirlerimi gerdiler. Evet. Buraya küçük bir ev yaptım. Ananın. Küçük bir ev yaptım buraya. Böyle. Evet. Bir dakika. Zorluk barışçıl değil kolay ya da zorluk. Normalde olsun ya. Tamam. Evet böyle bir ev yaptım geldim. Güzel oldu. Sevdim ben bu evi yani. Kapısı nerede dersiniz, kapı yok. Hiçbir bok yok. Zaten evden taşınacağım en yakın zamanda. Şuraya şöyle meşaleler koyayım ki canavarlar gelmesin. Alacağım nasıl olsa şu meşaleleri. Koy içine bütün her şeyi.
Şimdi bana lazım olan şeyleri alayım ben bir kere. Gel yavrucuğum. Al bunu bir kere. Tamam mı? Bunu buraya koy. Sonra bunu da al bir kere. Tamam. Başka ne yapalım? Heh, buldum. Birazcık tasarruf edelim. Evet, birazcık tasarruf edelim. Hatta artık ben evimi öyle değil. Ulan bir dakika bekleyin. Engin'se çok pis yapacağım ben onu. Bir dakika durduruyorum videoyu. Arkadaşlar tekrar geldim. Sıçarım ben böyle işe. Neyse ya. Şuraya şöyle bir de sıçarım sana. Heh, tamam. Parlaklığa bakalım. Video ayarları. Grafik gerçekçi. Hızlı gerçekçi. Bulutlar. Süzme bir tam ekran kapalı. Parçacıklar tüm karanlıklar. Sarsın. Hiç uğraşamayacağım şu an. Çok özür dilerim ama bunu yapmak zorunda. Sıçarım. Bir dakika. Tamam yaptım. Buradan taşınacağım, gideceğim zaten. Selamun aleyküm. Alayım ben bunları. Ya da almayayım ben bunları. Siz durun burada. Videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Videoyu da çok uzun yapmak istemiyorum. Üf, al işte anında çıktı.
Hı. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bir sonraki bölümde amma da çıktı. Dur şunları alayım öyle bitireyim. Şunları alayım öyle bitireyim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi biye.